Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok kazık bir türevde maksimum minimum sorusu seçtim sizler için. Çok istiyordunuz maksimum minimum sorusu. Alın işte arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Soruyu bana soran canım biricik öğrencim Alize'ye buradan selamlarımızı gönderelim. İyi akşamlar Alize. Ve arkadaşlar sorumuza başlayalım. Arkadaşlar duvara, duvardan bir metre uzaklıkta yere dik ve dört metre uzunluğunda bir destek çubuğu dikiliyor. Arkadaşlar dikmişler. Bu destek çubuğunun üzerine yatayla alfa açısı yapacak biçimde yerleştirilen en kısa merdiven için kotanjant alfa değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın soruyu okuduğumuzda sorunun maksimum minimum problemi olduğunu anlayabiliyoruz. Ee, bunun arkadaşlar merdivenin en kısa olmasını istiyor. O zaman merdivenin benim e, bir denklem üzerinden merdivenin uzunluğunu yazmam gerekiyor. Ama nasıl bir denklem üzerinden yazarım? Aklıma tabii ki de ne geliyor? Pisagor geliyor. Ama Pisagor için bilinmeyen şeyler var. Yerleştirin. Mesela nedir? Şuna ben mesela x desem, şuraya y desem bilmediğim yerlere. Şimdi burayı ben tek bilinmeyenli cinsten yazacağım. Fakat hem x var hem y var. Ne yaparsınız? Bir, e, bir tane bilinmeyene çevirmek için e, bazı oynamalar yaparsınız. Bazı şeyler yaparsınız. Mesela ben bunu yaptım. Benzerlik yaptım. Şu iki tane dik üçgeni görüyor musunuz? Benzerlik yapın. X'in x artı bire oranı. Neye eşit arkadaşlar? dördün y'ye oranına eşit. Buradan hemen y'yi çekersem arkadaşlar y ne geliyor? Bakın y dediğimiz ifade dört x artı dört bölü x geldi. Y dediğim ifade artık ben ne yazacağım? Bunu yazacağım. Şu uzunluğu da Pisagor'dan yazmak istersem arkadaşlar ne gelir? Karekök içinde x artı birin karesi x artı birin karesi artı arkadaşlar y kare. Y dediğimiz şey de dört x artı dört x artı dört bölü x'in karesi. Arkadaşlar bakın uzunluğu buldum. Merdivenin uzunluğunu tek bilinmeyen cinsten yazdım. Bakın şurada. Ve bunun en az olmasını istiyor. Düşünelim bir şeyin bir toplam. Bakın burada aslında bir toplam var. Bir toplamın en az olmasını istiyorsak biz ne yapıyorduk? O toplamın türevini alıp onu sıfır yapan değeri bulup orada yerine yazıyorduk. Aslında o zaman bu değer neymiş? Şu köklü ifadenin türevini sıfır yapan değermiş. O zaman gelin arkadaşlar türevini alıp sıfır yapan değeri bulalım. Aynı zamanda arkadaşlar mesela kök x'in türevi neydi? bir bölü iki kök x'ti değil mi? Yani ben, ben bunu sıfır yapan değeri bulmak için ne yapacağım? Benim paydayla işim yok. Rasyonel bir sayının sıfır eşit olması için payın yani yukarısının sıfır olması gerekir. O yüzden ben ne yapacağım? Bunun türevini aldığımda aşağıya yazmama gerek yok. Sadece içinin türevini sıfıra eşitlemem yeterlidir. Çünkü neden? Onu yukarıya yazıyoruz. İçinin türevini bir alalım. Bak x artı birin karesinin türevi nedir? iki çarpı x artı birdir.
Sonrasında artı dedim arkadaşlar. dört x artı dört bölü x'in karesinin türevini alacağım. ikiyi başa atın bir ilk önce. iki çarpı dört x artı dört bölü x. Çarpı arkadaşlar içinin türevi. İçinin türevini ne yapacağız arkadaşlar? Bölümün türevi yapacağız. Birincinin türevi. Bakın birincinin türevi dört çarpı birinci, ikincinin kendisi. Eksi arkadaşlar birincinin kendisi ikincinin türevi. İkinci türevi bir olduğu için ne yazacağız? dört x artı dört. Önünde de eksi olduğu için eksi dört. Eksi dört x eksi dört geldi. Bakın bu aldığım türev işlemi arkadaşlar öyle yani zor değil ama çok karma karışık bir durum olduğu için ne yapıyorsunuz? Dikkatli bir şekilde alıyorsunuz bu türevi. Bölü ikincinin karesi yaptım. Bunu sıfır yapan değer lazım bana. Alalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ee, bazı dört işlemler yapacağız. Bakın dört x eksi dört x birbirini götürdü. Eksi dört kaldı. Bu eksi dördü artı dört yaptım. Şu artıyı eksi yaptım. Tamam mıyız? Daha sonra şu ifadeyi olduğu gibi bir sağ tarafa attım. Bakın sol tarafta ne kaldı? iki tane x artı bir kaldı. Sağ tarafta ne kaldı arkadaşlar? Bakın sağ tarafa atınca şimdi şurayı dört parantezine alsam dört parantezinde ne geldi? X artı bir geldi değil mi? Şurada sadece ne kaldı arkadaşlar? dört kaldı. dört kere dört. on altı, on altı kere iki otuz iki. Eksiği attım buraya artı diye geçti. otuz iki tane arkadaşlar. Bakın yukarıda bir de x artı bir çarpanımız var. Unutmayın. Bakın işlemleri yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. X ile x kareyi çarptım. X küp. X artı birleri sadeleştirdim arkadaşlar. X eksi bir olamayacağı için sadeleştirebilirsiniz. Bu geldi. iki, her iki tarafı da ikiye böldüm. on altı geldi. İyi bir içler dışlar arkadaşlar. X küp eşittir on altı geldi. E, x dediğimiz değerde arkadaşlar küp kök içinde on altı değeri geldi. Hatta o da neye eşittir arkadaşlar? iki tane küp kök iki eşittir dışarı çıkartırsam. Tamam, x'i buldum. Bize neyi soruyor? Ee, kotanjant alfa değerini soruyor. Bakın şu küçük üçgenden kotanjant alfayı çekebilirsiniz. X neydi? iki tane küp kök iki idi. Kotanjant alfa komşu bölü karşı, yani iki tane küp kök iki bölü dörttür. dört ile ikiyi sadeleştirdim. Küp kök iki bölü iki geldi. Yani sorumuzun doğru cevabı olan A seçeneği geldi. Gerçekten e, çok kaliteli bir soruymuş. E, bu soruyu bizlere sorduğu için Alize arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. E, bir dahaki videomuzda karşılaşana kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.